Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tanglulu oynuyoruz. Burada Tanglulu'nun istediğin, istediklerini yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi diyor ki markete git. Ee, şu peynirli noodle'lardan al. Hemen gidelim. Siz de abone olmayı unutmayın. Hmm, şimdi neredeymiş noodle'lar? Bari bir tane hayvanımıza bir şey alalım. Şurada ne alsak? Şöyle aşağılarda. Ay şunu alacaktım. Aa, bir sürü aldım. Bir tane alacağım. Kurbağalı almayacağım ya. Peynirli şu iki tane alacağız. Üç tane, bir tane Dubai çikolatası alalım. Şöyle dondurma. Ya meyve suyu falan filan alalım. Meyve suyu orada uygundu. Oraya gidelim. Buraya mı gitsek? Meyve suyu burada var mı? Heh, varmış. Hadi gidelim. Ay reklam çıktı. Arkadaşlar durun, reklam çıktı ya. Hiç sevmiyorum reklam çıksın. İki dakika durduracağım. Yayına devam ediyoruz. Reklam çıktı ya. Yemek alanında sessiz olacağım. Hiç konuşmayacağım. Hadi bakalım. <clears throat> Var ya öldüreceğim. Yine durduracağım arkadaşlar. Arkadaşlar hele şükür ben interneti kapatacağım. İnşallah bir şey olmaz. Bir saniye durun. İnternet çekmesi lazım. Dur Wi-Fi'ye girelim. Hı, başlayabiliriz. Geldi. Şimdi başlayalım. Sessiz oluyoruz. <gasps> Kod arkadaşlar durun. Kod C H E R R Y. Ee, siz bu oyunu yüklemek istiyorsanız Tanglulu Master Chef. Hele şükür doyduk. Yeah! Atlayalım. Kazandık, paramızı alalım. Paramızı çok yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Var ya, inanılmaz. Hadi bakalım. Şu hayvanı değil de bu hayvanım hala kalsın. Dondurma. Dondurma alanımız nerede? Gidelim oraya bir basın. Gidelim bari. Merhaba çocuklar.
Hmm, geğirdim mi diyor. Allah aşkına geğirdim mi? Çilekli kabuğundaki tohumlar. Hiç bilmiyorum. Doldurma hiç yapmadım. Ha bu muydu? Ben doldurma sandım. Dur ne diyor? Çileğin kabuğundaki tohumlar. E, hmm, bu ne yani ya? Neyse şunu yapalım. Dondurma yapmamız gerekiyordu. Ona tıkladım, bu çıktı. Var ya reklam izlemek o kadar kötü ki. Devam ediyoruz arkadaşlar. Var ya reklamdan sıkıldım. Hadi bakalım. Ay çok güzel ses çıkıyor. Ay o neydi be? Ses çıktı. He, YouTube'dan göndermişler. Benim YouTube kanalım var bir de. Biliyorsunuz yani. Bitti. yüz, yüz yirmi üç like. Bir de yüz yirmi üç yorum. Teşekkür ederim. Ay nereye girdim ya, neyse. Birisi demiş ki Lulu evlen benimle, tövbe estağfurullah. Salak mısınız arkadaşlar? Öyle bir şey demeyin. Uzuluyorum bak. Ay çilekli içmiş. Bu ne lan? Şey nerede? Var ya. Öldüreceğim artık kendimi. Çıkma çıkma. Ay, ay bitti hele şükür. Bitmedi aslında. Aradım ben, aradım ben, aradım ben. Evet arkadaşlar. Tang Lulu, Tang Lulu, Tang Lulu, Tang Lulu, Tang Lulu, Lulu, Lulu. Oo çok soğuk. Ne göndermişsiniz? Aa! Aa! WhatsApp'tan göndermek. Ay tövbesi. Çıkın lan. Hmm, görmediniz değil mi? Görmediniz değil mi? Gör, görüyorsanız görün Allah Allah.
Hepsinde bir tane kalacak. Çünkü yavruma da vereceğim. Yedin lan. Lan yedin hepsini. Hayvan. Ay yok, kabul etmiyorum. Teşekkür ederim ama kabul etmiyorum. Oy. altı dakika oldu lan. Ay bu ne be? Tövbe. Öyle, öyle bir yorulmuşum ki. Kedi verdi. Kedi. Kedi istiyorum. Ama istemiyorum. Şimdi e, teşekkür ederim ama onaylamıyorum. Ona onaylamıyorum. Kedimi istemiyorum. Kedi geldi işte. Ya kardeşim istemiyorum kediyi. Ben gerçek bu sefer bunu alacağım. Bunun ismi Zuzu. Az önce seçtiğim. Bu da Class. Tamam. İyi, ne güzel. Çok seviyorum. Hadi çok tatlı. Hem tatlılar hem minnoşlar. Hay doldurma yapacağız galiba. Ay bismillah. Hayır istemiyorum. Ya şaf ya şaf. Üstlere çıksana sen. Heh. Buz mu? Ay buz. Ay buz. Yok. Neyle istiyor ki? Heh. Ama şunları silseydim buz olmasaydı. Krem şantiyi. En sevdiğim krem şanti he. Bir sıkıyorsun, çok güzel tadı. Yeter artık konuşmayayım. Şunu istiyorum. Şöyle hepsini alacağım. Çilekli olan hepsini alacağım. Bakın böyle çıkıyor. Bir de kakao alalım. Benim tanrım kakaoyu çok sever. Bir de hadi sen bir tane daha da kakao alalım. Ya da yok. Almayayım. Şunlar çıksaydı var ya. Ta buraya kadar uzuyor. Bak, aa bak yine buldum. Ne güzel ya. Hepsini buluyorum. Keşke isimlerini yazsaydım. Yazamadım vallahi, şansıma tüküreyim. Şundan koyacağım. Benim tanklarım çok seviyor. Üstüne çubuk koyabiliyor muyum? Koyamadım. Hadi yiyelim. Ay bonibonlara geliyor.
Başka bir şey kalmadı zaten. Ya var ya öldüreceğim ha. Arkadaşlar parayı aldık. Çok güzel. Tövbe tövbe tövbe. Ay var ya bu gidiş iki bin olacağız. iki bin T L alacağız. Buna bir doldur. Aa, limonlu mu istiyorsun? Ne güzel işte limonlu. İki dakika bekleyin arkadaşlar. Sus anne. Arkadaşlar işte şöyle bir şey varmış. Nasıl? Bak bu değil, bunda da yok, bunda da yok.